Tarikatlarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Aslında Orta Asya kültürünün üzerinde bayağı bir zaman durdum ben. Orta Asya kültürü doğa ve erdem üzerine. Şimdi kadim Türk töreleri var. Hiçbirinde tacizin vesairenin cezası yok. Çünkü öyle bir suç unsuru yok orada. Ne zaman ki Türk toplumuna bu tarikatlar, cemaatler bulaştı, Selçuklu'yu yıkanlar tarikat değil miydi? Osmanlı'yı yıkanlar tarikatlar değil miydi? Örneğin girdiğimiz savaşlarda askerlikten muaf grupları ele aldığımız zaman bir Yahudi, Ermeni vesaire bu yurt dışı kaynaklı insanlar, bir de dini kesimleri görüyoruz. Askerliğe kesinlikle yaklaşmayan. Şimdi üretim süreci içinde ben buradan sormak istiyorum. Kişinin kendiyle savaşı, kişinin en büyük savaşı kendiyledir diyen kesimi ne zaman gerçekten elinde silahla savaşırken göreceğiz? Ya klavye başında yaptıkları kahramanlık nasıl tarif edeyim? Ben onların kendi milli kültürümüze değil, sonradan uydurma bir kültüre sahip çıktıkları konusunda şeyim, yani ısrarcıyım özellikle. Buna örnek vereyim. Fırsat bulduğunuz zaman Kadim Türk Töresi 33 buyruk diye bir yazı var. İnternetin her yerinde, öyle gizli saklı bir şey değil. Okuyun bir. Dengesiz gördüğünüz, alakasız gördüğünüz herhangi bir şey bana söyleyin. Ben açık adresimi de veririm. Onda sıkıntı yok. O kadar güzel şeyler var ki, örneğin hangi madde olduğunu hatırlamıyorum. Kızı isteyen sultan da olsa diyor, er de olsa kız istediğine gider diyor. Bu kadar güzel bir şey yani, kız istediğine gider. Şimdi daha güncel cevap verecek olursam, bütün devletleri, bütün Türk devletlerini yıkan kesinlikle bu anlayıştır. Din ve devlet işlerinin kesinlikle ayrı tutulmasından yanayım. Bunu da şöyle söyleyeyim. Araplar neredeyse bütün savaşlarda bizi satmıştır. Bazıları çıkıyor diyor ki bazı arkadaşlar Çanakkale Savaşı'nda Suriyeliler yanımızdaydı. Yok, Suriyeliler tamamı aptaldı. Lawrence denen casusun peşinden Türklere karşı savaştaydı. Bundan da ilgili şu herkesin bildiği Türk babam bile olsa öldüreceksin. Öyle bir ayet İslam'da, Kur'an'da vesairede olabilir mi? İslam barışçıl bir kitap. Müslümanlık barışçıl bir din. Yani neden Türklere bu ayrım yapılıyor? Daha doğrusu Arap milleti neden bu kadar aptal? Çünkü baskıcı rejimlerin sonucunda bastırılmış duygular, yönlendirilmiş böyle psikolojik eğilimler vesaireler var. Bunlardan biri, herhangi biri için, bir patron, bir arkadaş vesaire için hata yapmaz şeklinde bir algı oluşuyor beyninizde. Hata yaptığı zaman kabullenemiyorsunuz. Neden? Size o şekilde empoze edildi. Araplar bu şekilde insanlar başını kaldıramasın diye aşırı bir baskı, böyle bir düz bir çizgi koydular. En fakir Arap ülkelerinde ne kadar çok petrol çıktığını biliyor musunuz? Ama adamlar kendi petrolünü kullanamıyor. Şimdi Bu şeyle, konuyla ilgili, tarikat konusuyla ilgili ben tarikatların gidip Suriyeli din kardeşlerine yardım etmelerini istiyorum. Bir araya toplamalarını, savaşmalarını istiyorum. Suriyeli savaşır mı? Mantıklı mı? <laughs> Ya bunu da ben sorayım.
Sizce tarikatlar kapatılmalı mı, kapatılmamalı mı?
Ben inançlara saygılıyım. İsteyen istediğine inansın. İsteyen ateşe inansın, isteyen rüzgara inansın. O benim sorunum değil. Ama benim hayat tarzıma karışmadıkları sürece ben onlara karışmam. Ama bana müdahale eden olursa yani sokağın dilini de biliyorum, bürokratik dili de biliyorum. Nasıl gelirse o şekilde cevabını alır. Ama ben şöyle diyeyim, Müslüman biri olarak bize Allah yeter diyor. Yetmiyorsa tarikata git yapış. O zaman da inkar etmiş oluyorsun. Bu bu kadar basit. Bize Allah yeter.
Tarikatlarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Tarikatlarla bizim işimiz olmaz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Herkes Müslümanlığını yapıyor. Herkes işini yapıyor.
Tarikatlarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi beni cezaevine attırırsın, ben onun için konuşmuyorum.
Yani sizce kapatılmalı mı, kapatılmamalı mı?
Kökünü kazımak lazım. Kökünü kazacaksın.
Tarikatlarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Tarikatlarla alakalı ne düşünüyorum? Gerek yok diyorum tarikatlara. Herkesin kendi inancı, kendisi tek başına evinde yaşamalı. Kendi içinde yaşamalı diye düşünüyorum.
Bir kesim tarikatların kapatılması gerektiğini söylüyor, bir kesim de kapatılamaz diyor. Siz ne dersiniz konuyla ilgili?
Atatürk gerekeni yapmış, söylemiş zamanında. Kanunlar var bu konuyla alakalı ama herhalde son dönemlerde bu kanunlara uyulmadığı için başımıza gelenler ortada.
Vallahi tarikatlarla tarikat bir yoldur. İkincisi Osmanlı'nın döneminde bir sokakta bir kavga, bir olumsuz bir şey olduğu zaman Osmanlı döneminde bir tarikat şeyhini oraya bir dergah kuruyorlardı. Orada insanları irşad ediyorlardı. Çok güzel bir şey tarikat.
Sizce kapatılsın mı, kapatılmasın mı?
Nasıl, o nasıl bir söz efendim? Niye kapatılsın? Tarikatın dünyaya faydası var. Biz Müslümanız, nasıl kapatılsın? Bu nasıl bir söz?
Siz diyorsunuz ki tarikatlar bize faydalı, kapatılmasın.
Tabii efendim, ben sana söylüyorum. Eskiden Osmanlı'nın döneminde ne oluyordu? Sokaklarda bir olumsuz, bir kavga, bir dövüş, bir hırkızlık olduğu zaman Osmanlı'nın döneminde oraya bir dergah kuruyorlardı. Oraya bir mürşidi kamil veriyorlardı. Oradaki insanları irşad ediyordu. Bu nasıl bir söz? Biz Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. Nasıl kapatılsın? Niye kapatılsın?
Tarikatlarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünmüyorum. Burası Türkiye.
Bu kadar.
Aynen.
Tamam, teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Tarikatlarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Valla düşüncem Diyanet İşleri'ne soracaksınız. Onlar denetleyecek, yapacaklar, edecekler. En son o tacizi diyorsunuz değil mi? Çocuğa tacizi de. Bunu gördük, hepimiz biliyoruz. Başboş bırakılmaması lazım.
Sizce kapatılmalı mı, kapatılmamalı mı?
Yaptırım bir denetleme altına girmesi lazım.
Tarikatlarla ilgili ne düşünürsünüz?
Vallahi ben hiç girmediğim için bir şey düşünemem ama tarikatlar Türkiye'mizde çok. Hepsinden var yani.
Sizce kapatılmalılar mı?
Herkes bence kapatılmamalı. Herkes bir dünyasını yaşamalı yani. Onlar öyle görüyorsa öyle yaşasınlar. Ben mesela başka diyebileceğim yok yani. Onlar öyle yaşamak istiyorsa yaşayacak. İnsanlar özgürlük değil mi? Doğru mu? Onların zararı var mı insanlara? Yok. Hristiyanlar da var ülkemizde. Her türlü millet var. Doğru mu? Ben de her gün alkol içiyorum. Teşekkür ederim.